Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ortaya Karışık serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Açıklamadaki Instagram ve Twitter adresimi mutlaka takip etmeyi unutmayınız. Oradan duyuru geçiyorum arkadaşlar. Ve ilk gösterime de katılırsanız da sevinirim arkadaşlar. Bugün yirmi altı euro iki bin yirmi başlayacak arkadaşlar yakın zamanda. İlk yirmi altı kişi kadroyu ben seçeceğim. Bakalım kimler gelecek benim kararımla belli olacak arkadaşlar. Sizin de ilk on biriniz ve yirmi altı kadronuz kimlerse yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Seçimim doğru mu yanlış mı? Siz kimi seçerdiniz yorumlarda belirtmeyi de unutmayınız. Umarım başarılı bir sunuma geçiririz. Ve bu arada Beşiktaş'ın şampiyon olduğu için tebrik ederim arkadaşlar. Bir Fenerbahçeli olarak. Her neyse başlıyoruz. Kaleciler. Kaleci olarak Uğurcan Çakır, Altay Bayındır, Mert Günok, Başakşehir başarısız kaldı. üç kaleci seçme hakkımız var. Beşiktaş'ta Ersin'i seçeyim. En azından şampiyonluğu kazandığı için Ersin'e iyi bir başarı sergiledi. Arkadakilerden hiçbiri seçilmez. Altay Bayındır seçilir. Mert Günok bence seçilmemesi gerekiyor. Seçilirse saçma olabilir. Ve diğeri Uğurcan Çakır olabilir. üç kaleci. dört alabiliyoruz mu? Hayır. Defansa geçelim. Defanstan sınırsız galiba. Bu oyuncuyu da ekleyebiliyoruz galiba. Yani anlamadıysam zaten kalecilerden de hiçbir hatamız yoktu. Defanstan Çağlar Söyüncü, Merih Demiral yüzde yüz seçelim. Ozan Kabak da başarılı bir sezon geçirdi. Zeki Çelik şampiyonluğa yürüyor takım ve bence başarılı. Mert Müldür ikinci sağ bek olarak olabilir. Kaan Ayhan stoper olarak dördüncü stoper olabilir ve orta sahada değerlendirebilir. Alparslan Öztürk seçer miydim? Stoper attı olarak seçmeyecektim. Seçmem. Sağ bek zaten bence tamam. Lazım gerek yok. Yani böyle de büyütebiliyoruz. Acaba ne kadar büyütebileceğiz? Merak ettim. Buraya kadar büyütebiliyoruz. Güzel. İki tane, üç tane stoper hattımı tamamladık. İki tane sağ bek seçtik. Tamamdır. Bunu seçmeyeceğiz. Buradan sol bek Caner Erkin'i kesin seçelim. Bence iyi bir performans sergiledi bu sene. Lütfen Yılmaz sol bek kesinlikle seçelim. İyi bir performansı var. Başka başka kimi seçelim diye bir bakıyorum şöyle hızlıca. Bunlar kesinlikle seçilmez diye düşünüyorum.
Gökhan Gönül de iyi performans sergilemedi bu sene. Buna hepsi de genç bir oyuncu olduğunu düşünürsek bu kadar seçimim olacak arkadaşlar. on bir tane defans hattı seçtim. Yok, sekiz tane defans hattı seçtim. Toplam on bir tane oldu. yirmi altı kişi seçiyorum. Tamamdır. Bir şuna bir açalım hepsini. Bir kadroyu görelim. Büyük ihtimal çok seçim olacak. Bu kadar yeter. Tamamdır. Şimdi bakalım Hakan Çalhanoğlu'nu seçelim. Cengiz Ünder performansı iyi olarak seçimi oynamadı. Onun için ben olsam seçmem ama Yusuf Yazıcı'yı seçelim. En son belki bakarız bir kişi yakalırsa onu seçeriz. Orkun Kökçü seçelim. İrfan Can iyi oynadı. Ozan Tufan iyi oynadı. Abdülkadir Ömür ve ben de çok da aşırı bir iyi performans sergilemedi. Onu seçmem. Taylan'ı seçmem. Emre Kılınç'ı seçelim. Okay Yokuşlu'yu seçelim. Ayrak Pınar'ı seçelim. İyi performans sergiledi. Kenan Karaman'ı seçelim. Burak Yılmaz'ı kesinlikle seçelim. Mert Hakan Yandaş. Yani çok da iyi performans sergilemedi ama seçmem diyeyim. Emre Belözoğlu ne alaka? Yani seçebiliyor mu? Çok saçma bir şekilde. Salih Uçan'ı seç, kesinlikle seçelim. Başka Berat Özdemir'i seçelim. Başka başka kimi seçebilirim diye bir, bir bakıyorum. Halil Dervişoğlu'nu seçelim. Kesinlikle. Kerem Aktürkoğlu'nu seçelim. Adem Büyük'ü seçelim. İyi bir performans sergiledi. Başka var mı? Bir bakalım. Arda Turan'ı seçmem. Oradan Çağlayan'ı seçelim. Ama bir tane seçemiyoruz. Bunu kaydedelim. Benim seçimim böyle. Benim ilk on birim arkadaşlar iki yüz seksen beş milyon eurolukmuş. Kaleciler Uğurcan Çakır, Altay Bayındır, Ersin Destanoğlu. Defanslar Çağlar Söyüncü, Merih Demiral, Ozan Kabak, Zeki Çelik, Mert Müldür, Kaan Ayhan, Caner Erkin, Rıdvan Yılmaz. Ve bence güzel bir seçim oldu. Orta saha ve hücum olarak da Hakan Çalhanoğlu, Yusuf Yazıcı, Orkun Kökçü, İrfan Can Kahveci, Ozan Tufan, Emre Kılınç, Okay Yokuşlu, Ali Akpınar, Kenan Karaman, Burak Yılmaz, Salih Uçan, Berat Özdemir, Halil Dervişoğlu, Kerem Aktürkoğlu ve Adem Büyük seçim arkadaşlar. Siz hangi takım seçerdiniz, kimi seçerdiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. İlk yirmi altı kişilik kadroyu. Ve bence arkadaşlar doğru bir seçim yaptığımı inanıyorum. Performans açısından değerlendirecek olursak. Salih Uçan'ı seçmediler diye düşünüyorum Berat Özdemir'le. Ve ben olsam kesinlikle seçerdim. Adem Büyük de iyi bir performans sergilediği için aradım diye düşünüyorum. Ve benim kadrom arkadaşlar böyle. Sizin kadronuz neler belirtmeyi, yorumlarda belirtmeyi de unutmayınız. Daha fazla bu tip serilerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi de unutmayınız.
Ara ara videolar geliyor. Kanalımı desteklerseniz de sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.